Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz yazar BİLGEHAN TEPELİ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Nesrin Hanım. Ee, beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, ben BİLGEHAN TEPELİ. yirmi sekiz yaşındayım. Tekirdağ'da yaşıyorum. İzmir doğumluyum. iki bin sekizden beri Tekirdağ'da ita- ikamet etmekteyim. Ee, yazarlık işiyle uğraşıyorum. Bunun dışında e, kendi mesleğim de var. Ee, ön lisans deniz ve liman işletmeciliği mezunuyum. Lisansa uluslararası ticaret ve lojistik yönetimi tamamladım. Açıktan da iş sağlığı ve güvenliği okuyorum.
Çok tebrikler. Yönlü bir insansınız.
Evet. Yani tek yönde kalmamayı tercih ediyorum. Yani her şeyi denemeyi tercih ediyorum.
Daha güzel. Sizi donanım sahibi bir insan yapıyor bu.
Yani öyle diyebiliriz. Yani dışarıdakiler öyle derse daha mütevazı olur. <laughs>
Ne güzel. Peki yazarlık konusuna ilgi nasıl başladı? Bu serüven nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Evet, tabii anlatayım. Aslında içgüdüsel bir şey. Yani e, yazmak bir anda böyle insanın içine doğan ve e, devamının getirildiği bir şeydir. Mesela ben ilk e, bir on on bir yaşlarında falan ufaktan bir şeyler karalıyormuşum böyle kenara bir yere. Onları böyle not alıyordum. Ama daha sonra bütün haline getirmem hocam sayesinde oldu. on yedi yaşındayken e, lisede Türkçe hocam bir ödev vermişti. Hani sen roman yaz, sana güveniyorum dedi. Ben orada kısa bir roman yazdım. Ve o günden sonra e, kalemle tanışmam oldu. Hani e, bir yazıyı bütün olarak kaleme aktarabildiğimi fark ettim. E, bir şeyler anlatabildiğimi, bir hislerimin olduğunu fark ettim. O günden sonra yazmaya devam ettim. Roman, hikaye, şiir, deneme gibi birçok türde yazı yazdım.
Ne güzel.
Sitelerde.
Öğretmeniniz, e, sizi cesaretlendirdi, sizi keşfetti bir yerde, değil mi?
Tabii. Tabii farkındalık oluşturdu diyelim. Hani aslında ben şunu şöyle tanımlıyorum.
Doğru, ne güzel.
Çoğu insan aslında bir yeteneği var ama yeteneğinin farkında değil.
Doğru. O çok önemli.
Hani tabii, tabii.
Potansiyeliniz nedir? Neler yapabilirsiniz, değil mi? Yani o potansiyeli sonuna kadar kullanmak lazım esasında.
Kesinlikle. Yani şöyle düşünüyorum. Yani bir insan bir şey yapmadığı zaman kendisini kızmamalı. Demeli ki demek ki benim yeteneğim bu değil. Benim alanım bu değil. Yani daha çok neye yeteneğim var onu keşfetmesi lazım.
Neye yeteneğim var? Onu araştırması lazım.
Yani bu konuda ben aileleri de çok önemli buluyorum. Hani mesela çocuğunuz matematikten hoşlanmıyorsa yani üstüne gitmeyeceksiniz.
Tabii.
Yani neye e, bir yeteneği varsa o konuda devam etmeli.
Kabiliyeti varsa.
Bu çok önemli bir detay bence.
Evet. Peki kitabınız Buz Kafesi.
Evet.
Bu isim nereden geliyor? Ne anlatıyorsunuz? Konusu nedir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. İlk başta Buz Kafesi deyince herkesin kafasına bir fantastik bir şeyler çağrışıyor ama aslında kitap fantastik değil. Bir metafor olarak diyebiliriz. Buz Kafesi'nden çok kısa bahsedeyim.
Hı hı.
Sonra da isminin neden olduğundan bahsedeyim.
Tabii.
Buz Kafesi öncelikle bir aile draması diyebiliriz. Yani aileler için e, önemli mesajlar içeren bir kitap. Şöyle anlatayım. E, karakterimiz Asil Derin var, on yedi yaşında. Babası işkolik ve babası ne eşine ne ailesine vakit ayırabiliyor.
Karşı tarafta işte babası yeni bir şirkete transfer oluyor ve bir şirkette kendisi hızlı yükseldiği için bundan hoşlanmayan bir kişi var. O kişi de şirketin sahibinin oğlu. Zamanla bundan hoşlanmıyor ve ona birçok kumpas kuruyor.
Rakip gibi.
Ya, evet, uzaklaştırmak için aslında gözünü böyle intikam e, kin bürüyor.
Uzaklaştırmak için.
Bunun sayesinde devamında birçok kan dökülüyor, birçok olay oluyor. Yani bir aile dramasına dönüşüyor. Neden buz kafesi olduğunu da anlatayım. Şimdi aslında metafor demiştim. Ee, burada baş karakterimiz Asilder'in bir yerden sonra o kadar çok olay yaşamaya başlıyor ki artık hislerinin e, bir buza döndüğünü söylemeye başlıyor. Yani hissizleşiyor. Hani diyor ki benim hislerim cayır cayır yanmasını istesem de artık buzlaşmıştı. Hiçbir şey hissetmiyordum. Buz kafesinin buzu buradan geliyor. Kafes kısmı da bunu şöyle anlatıyor. Ben nereye gidersem gideyim zihnim benimle. Dünyanın bir ucuna da gitsem. Nereye gidersem gideyim ben zihnimden kaçamıyorum. Ben zihnimin içinde bir kafes hapsoldum diyor. Yani kendi duygularını bir buz kafesine benzetiyor aslında. Oradan geliyor tam olarak.
Hı hı. Ne güzel. Peki neden bahsediyorsunuz? Konusu nedir? Yani biraz daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Tabii değinebilirim.
Hı hı.
Aslında e, bu kitapla ilgili şöyle bir ufak detay da vereyim.
Tabii.
Benim aslında o zamanlar direkt on yedi yaşında yazdım. on bir sene önce yazdığım bir kitaptı.
A!
Hani bunun dışında e, başka yazarlık işleriyle uğraşıyordum. Ama kitaplaştırma halini daha e, geçen yaz falan yaptım.
Eee, kurgu mu bu biraz gerçek hayattan veya hikâyelerden alıntı mı?
Aslında tamamen kurgu. Okuduğunda insanlar hani gerçek hayattan bir şey almaya çalışıyor.
Kurgu. Hı hı. Hı hı.
Ama gerçek hayatın tek kısmı hani yaşadıklarımızdan dolayı olgunlaşmamız, hissiyatlarımız bunlar yansıyor.
Hı hı.
Kitapla ilgili tabii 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 tabii.
Bazı anılar, tecrübeler.
Kitapla ilgili şunu söyleyebilirim. Yani normal bir e, aile kitabı gibi başlıyor. Normal konuşmalarla devam ediyor. İçinde aşk da barındırıyor, aksiyon da barındırıyor, kaos da barındırıyor. Ama kitap belli bir süreden sonra öyle bir yere evriliyor ki artık yani karakterin baştaki haliyle sondaki halini tanıyamazsınız.
Hı hı. Hımm, tamamen.
Bir de sürekli bir amaçladığım şey ters köşe yapmak.
Hı hı.
Yani sürekli izleyiciyi şaşırtmak, onu diri tutmak. İlk yazdığım kitapta da öncelik olarak o zamanlar e, önem verdiğim şey benim diyaloglardı. Kimi kitaplar var, betimlemeler yapıyor. Betimleme tabii ki çok güzel bir şey. Ama bir yerden sonra izleyici betimlemede çok sıkılıyor.
Hı hı. Sıkabilir biraz, değil mi? Böyle uzun betimlemeler, değil mi? Yani insanlar biraz daha aksiyon, olay gelişsin istiyorlar.
Hı hı, tabii. Çok hak veriyorum bu konuda. Yani şimdi izleyici bir amaca varmayan betimleme istemez.
Hı hı. Tabii.
Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor.
Bu neye vardı yani, tamam, değil mi?
Tamam, güzel. Evet. Yani hiçbir şey kalmıyor o okuyucunun aklında.
Doğru.
Ben burada diyalogları bir tık fazlalaştırdım, samimileştirdim.
Hı hı. Hı.
Karakterler kendini anlatıyor. Yani burada karakterlerle iç içe bir kitap gibi.
Hı. Hı hı, ne güzel.
Yani kitabın sonuna doğru geldiğimizde hiçbir karakteri sevemeyeceğimiz bir hale gelecek diyebilirim.
<chuckles> Peki, Ee, sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Kendimle ilgili bahsedebilirim. Yani ben genel olarak duygusal bir insanım.
Hı hı.
Yazarların çoğunda olan bir şey.
Doğru. Sanatla ilgilenenlerin çoğunda değil mi?
Tabii tabii.
Duygularını ifade ederler, duygusaldırlar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu duygusallık sadece aşkla ilgili değil. Genel olarak her şeyle alakalı.
Hı hı. Sevgi, yani bir şeyden etkilenme.
Tabii. Arkadaşlık, diğer konularda, her duyguda hani bir hayvan olur, bir insan olur, herhangi bir şey olur.
Hı hı. Hı hı.
Her, her konuda bir duygusallık.
Yani farkındalığı yüksek
Tabii tabii. O konuda bir farkındalık var. Duygusallık var. Ee, bir özgüven de oluşuyor zamanla. Hani bu özgüven tabii bir ego değil. Hani kendi yeteneklerinin, kabiliyetinin farkına varabilme. Şimdi cesur olmak kesinlikle.
ve cesur olmak, değil mi? Girişimci olmak.
Tabii ki. E, dört senede tiyatro oyunculuğuyla ilgilenmiştim e, üniversite döneminde.
Ne güzel.
Bu konuda da bana biraz yardım oldu. Yani bunların ben faydası olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir karakteristik yapım daha var. Hani ben genel olarak e, sakin bir yapıda bir insanım. Hani e, çok böyle nasıl diyeyim, bazı insanlar böyle çok heyecanını gösterir eder ama ben bunu daha çok içimde yaşayan bir insanım. Daha çok daha soğukkanlı, daha çok aşırı dışarı vurmamaya çalışıyorum.
Soğukkanlı. Hı hı.
Yani içimde yaşayan bir insanım.
Hı hı.
Hatta Sabahattin, tabii tabii çok önemli.
Yani stres yönetimi. Hı hı.
Sabahattin Ali'nin de bir sözü vardı öyle. Ben dünyadan ziyade kafamın içinde yaşayan bir insanım diye.
Doğru. Ne güzel. Yani fikirler, değil mi, oluşuyor kafada.
Benim de bir miktar öyle. Tabii tabii.
Sanat için şart bu.
Tabii.
Çünkü bu hayal dünyasının gelişmesi lazım. Yani yaratıcı fikirler olması lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Ya kreatif olmak lazım yani. Hak veriyorum.
Kesinlikle çok önemli. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz?
Tabii geleceğe dair bazı planlarım var. Aslında en büyük planım benim senarist olmak.
Hı hı. Ne güzel.
Yani çok eskiden beri aslında benim hayal ettiğim bir şey. Senaristlik şöyle bir şey. Yani senarist yardımcılığı, senaristlik olur. Bunu da şunun için istiyorum. E, Ben çocukluktan beri hep kafamda sürekli bir kurgu oluşuyor kendiliğinden. Hep bir şeyler yazıyorum, hep bir şeyler üretiyorum. Hani bunu diyorum artık birazcık daha böyle bir filmlere, dizilere aktarmak istiyorum. Yani misal mesela bir televizyon karşısında film dizi izlediğimde direkt kafamda kendiliğinden devamı gelmeye başlıyor. Senaryosunu üretmeye başlıyorum. Hani senaristlik en büyük hayalim diyebilirim.
Ne güzel. Çok da gelişen bir sektör.
Tabii ki çok önemli. Yani yapay zeka ile birlikte, teknolojiyle birlikte çok ileri düzeye gelen.
Ön planda ve ülkemizde bu sektör çok gelişiyor.
Evet,
Yurt dışına satılıyor projeler ve bu da gurur verici. Yani ülkemizin tanıtımına da faydası var.
kesinlikle katılıyorum. Yani aslında yaptığımız işlerin biraz da ülkeye faydası olması da çok iyi. Yani bu konuda e, bir gelişim sağlamak da bizim açımızdan çok önemli.
Tabii. Hı hı.
Mesela e, genelde Türkiye'de çok fazla çekilmeyen konular var. Hani aksiyon gibi işte tutmayan konular oluyor. Ama aslında bu konuda e, bilinci, e, izleyicinin bilincini biraz geliştirdiğimiz zaman onlar da bunları izlemeye alışacak, sevecek.
Onları da eğitecek bir şey aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunları sunmak lazım, değil mi? Çünkü bu biraz arz talep meselesi.
Tabii ki.
Arz ederseniz talep gelir yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Biraz böyle farklı türlerde lazım. Yani hep böyle drama, işte biliyorsunuz devamlı daha çok drama var.
Kesinlikle. Evet.
İşte, eee, devamlı o onun kuyusunu kazıyor, intikam falan böyle.
Aslında evet, bunlar çok fazla var. Ee, ben de ilk kitabına bunlara yer vermiştim ama ben bunları hani gerçekten gerçekçi bir yapıda verdim.
Hı hı.
Çünkü mesela günümüzde e, bir yapımı izlediğiniz zaman en çok dikkat ettiğimiz şey e, yakışıklı erkek, güzel kadın, zengin hayatlar.
Maalesef onlar ön plana geçiyor.
Hani bunlar aslında tamamen
Sıkıcı oluyor aslında bir süre sonra, monoton.
sıkıcı. Yani bu bizi yansıtan bir şey olmuyor genelde.
Değil.
Hani burada bir kitle var. Yani o zengin kitle çok az bir kitle diyelim yani bizim için veya iyi hayat yaşayan bir kitle.
Tabii, doğru. Topluma bakarsanız geneline.
Evet. Tabii ki. Yani burada birazcık daha bunu yaşamayan insanlara hitap etmek lazım. O normal hayatları sunmak lazım diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özellikler gerekir?
Ya bu mesleği iyi yapabilmek için öncelik olarak eee, bir şeyleri yapma çabası olmalı insan. Hani bir şeyleri üretme isteği, yazma isteği olmalı. Hani mesela bu kafanızı yastığınıza koyduğunuzda bile e, bir şeyler düşünebilmelisiniz.
Hı hı.
Bir şeyler üretebilmelisiniz.
Hı hı.
Yani yazarlık tamamen bir fikir sunmadır.
Hı hı.
Bir fikrin varsa işte e, bir konum varsa.
Yaratıcılığı bir geliştirme, değil mi?
Tabii.
Yani toplumsal konulara da bir yerde işaret etme, yani farkındalığı yükseltme, bunlar önemli.
Kesinlikle. Bunlar zaten aslında e, bizim elimizde olan bir şey. Ben bu konuyu şöyle düşünüyorum. Biz yazarlar veya işte senaristler, işte veyahut da insanlara ulaşabilen siyasetçiler olsun. Herkes için ortak bir şey var. Bizim elimizde çok büyük bir güç var. İnsanlara ulaşabiliyoruz. İnsanlara fikir üretebiliyoruz. Onlara fikirlerimizle hani e, örnek olabiliriz.
Hı hı.
Güzel yerlere getirebiliriz. Hani bunun aksi yönde de çok şeyler yapılıyor.
Kesinlikle. Maalesef. Yani kötü yönde etkileyenler de var, kötü şeylere teşvik eden, değil mi?
Hı hı, tabii.
Yani kötü insanları öven eserler de var. Yani bu kişi işte yanlış işler yapmış ama zengin olmuş, başarılı olmuş. Ama bu kahramanlaştırılmamalı orada.
Yani bu da artık izleyiciye neyi aktarmaya başlıyor? Yani ben de öyle olursam ben de öyle kazanabilirim diye.
Hı hı. Hı hı. Maalesef özendirici oluyor.
Artık özendiricilik ve insanlar saflığını, masumiyetini kaybediyor.
Kaybediyor.
Yani
Normalleştiriyor kafasında çünkü.
tabii normalleştiriyor. Yani şimdi kanımsama var.
Göre göre bir kanıksama.
Hem de günümüzde, günümüz ilişkilerinde de ikili ilişkilerinde de hani yeni nesilde de bunu çok fazla görüyoruz yani.
Maalesef.
Direkt gördüğünü kopyalıyorlar yani sosyal mecrada.
Maalesef. Değil mi? Tabii örnek oluyor çünkü. O yüzden hani biraz daha topluma faydalı, yani onlara bir ilham verecek bir şey olması daha anlamlı veya bir toplumsal mesele, değil mi? O konulara parmak basmak.
Kesinlikle katılıyorum.
E, çünkü sanat zaten duyguların ifade ediliş biçimi. O yüzden son derece önemli.
Evet.
Katılıyorum.
Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi BİLGEHAN Bey.
Ben de çok keyifliydim.
E, fakat programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şöyle ufak bir mesaj iletebilirim. Aslında e, izleyicilerimiz için söylemek istiyorum. Hayatınızda şu an yaşadıklarınıza anlık olarak üzülmeyin. Geçmiş ve geleceğe çok takılmayın. Hani şu an yaşıyorsunuz, şu anı kurtarırsanız geçmişi ve geleceği düşünmek zorunda kalmazsınız diye düşünüyorum.
Harika bir mesaj. Gerçekten bu carpe diem, yani anın keyfine varmak, bu bazen yanlış da anlaşılıyor.
Anı yaşa.
Yani devamlı eğlenin anlamında değil.
Evet. Tabii ki.
Yani o anın gereğini yerine getirmek.
Evet.
Ne gerekiyorsa ona konsantre olmak. Yani bu tabii gördüğümüz bir manzaradan veya dinlediğimiz bir melodiden keyif almanın yanında işimiz de neyi gerektiriyorsa ona konsantre olmak.
Hı hı.
Bu aynı zamanda iyi bir gelecek de sağlıyor bize. Dolayısıyla söylediğiniz gibi ana konsantre olmak, anı olması gerektiği gibi yaşamak, bu bizi mutlu edecektir.
Evet, size kesinlikle katılıyorum. Yani şunu şöyle çok önemli bir noktası var. Yani şimdi mesela yaşadığımız anı kaçırıyoruz. O da bir geçmiş oluyor yani. O anlık geçiyor artık yani.
Tabii.
Onu kaçırıyoruz.
O yüzden kıymetli.
Evet.
Zaman çok kıymetli.
Yani anı kurtardığımız zaman artık geleceğimizde, geçmişimizde yatırım olacaktır.
Geleceğe de bir yatırım oluyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Çok mersi, sağ olun. Konuğumuz yazar BİLGEHAN Tepeli'ydi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.